Hayatta aradığı pek çok şeye ulaşmış insanlar görürüz. Bu insanların bir evi, bir işi ve çevresinde dostları vardır. Ama yine de mutsuzdurlar. Böyle anlarda insan durup kendine şöyle bir soru sorar. Bu insanlar her şeye sahipken neden hala bir şeyler eksikmiş gibi davranıyorlar? Bu duygu artık modern yaşamın bir parçası haline geldi. Adını koyamadığımız bir arayışın yansımalarını yaşıyoruz. Peki ya adına mutluluk dediğimiz nihai varış noktamız, peşinden koştuğumuz o parlak hedef ya anlık bir parıltıysa, ya asıl mesele mutluluğun doğasına yanlış bakıyor olmamız, onu yanlış algılıyor olmamızsa o zaman ne yapacağız? Bu videoda bu zor soruların cevabını felsefe tarihinin en cesur ve en dürüst zihinlerinden birinin rehberliğinde arayacağız. Arthur Schopenhauer. Onun felsefi dünyasına girerek onun kavramlarıyla bu tanıdık hissin kökenlerini anlamaya çalışacağız. Ama önce kısaca Schopenhauer'ı biraz tanıyalım. Arthur Schopenhauer, 19. yüzyılın başında zengin bir tüccar ailenin çocuğu olarak Danzig şehrinde dünyaya geldi. Bu maddi refah ona hayatı boyunca çalışma zorunluluğu olmadan gözlem yapma, seyahat etme ve düşünme lüksü sağladı. Babasının trajik ölümünün ardından edebi ve sanatsal çevrelerde yer alan annesiyle olan gergin ilişkisi onun insan doğasına ve sosyal ilişkilere yönelik kuşkucu bakış açısını şekillendirdi. Gençliğinde büyük bir hırsla akademik dünyaya atıldı. Ancak felsefe sahnesinin o dönemdeki yıldızı Hegel'in gölgesinde kaldı. Berlin Üniversitesi'nde Hegel ile aynı saate koyduğu dersleri öğrencilerin Hegel'i tercih etmesiyle boş kaldı. Bu durum onun akademik çevreye karşı ömür boyu sürecek bir küskünlük duymasına neden oldu. Ancak yaşamının sonlarına doğru fikirleri hak ettiği ilgiyi görmeye başladı ve Avrupa çapında geç gelen bir şöhrete kavuştu. Schopenhauer felsefesini üç büyük kaynak üzerine inşa etti. Birincisi Alman idealizminin devi Immanuel Kant'tı. Kant'ın dünyayı algılayışımızla fenomen, dünyanın kendisi, numen arasına koyduğu ayrımı kendi sisteminin temel taşı yaptı. İkincisi antik Yunan filozofu Platon'du. Platon'un duyularla algıladığımız bu dünyanın ötesindeki mükemmel ve değişmez idealar öğretisinden ilham aldı. Üçüncü ve en özgün kaynağı ise Batı felsefesi için bir devrim niteliğindeydi. Hint felsefesi. Kutsal metinler olan Upanishadları okudu ve oradaki bilgeliği Batı rasyonalizmiyle birleştirdi. Bu üç farklı geleneği kendi dehasıyla harmanlayarak zamanının çok ötesinde bir düşünce sistemi yarattı.
Schopenhauer'ın yaşadığı dönem büyük çalkantıların ve dönüşümlerin yaşandığı bir çağdı. Napolyon savaşları bitmiş, romantizm akımının coşkulu ateşi sönmeye yüz tutmuştu. Bireyin yalnızlığı ve yabancılaşması sanat ve edebiyatın ana temalarından biri haline gelmişti. Sanayi devrimi şehirleri büyütürken insanı doğadan ve geleneksel bağlarından koparıyordu. Eski dini ve ahlaki kesinlikler sarsılırken bir anlam krizi Avrupa'yı sarmıştı. İşte böyle bir atmosferde Schopenhauer'ın felsefesi dönemin ruhunda var olan o huzursuzluğu ve anlamsızlık hissini cesurca dile getirdi. Onun karamsarlığı, kişisel bir mizaç özelliği olmanın çok ötesinde bir çağın ruh halinin felsefi bir ifadesiydi. Schopenhauer felsefesine adım attığımızda karşılaştığımız ilk kavram dünyanın bir tasarım olduğudur. Bu ne anlama gelir? Şu an etrafınıza bakın. Gördüğünüz her şey, bu ekran, odanızdaki eşyalar, dışarıdaki ağaçlar, tüm bunlar zihninizin dışında ondan bağımsız bir şekilde var gibi görünür. Schopenhauer, Kant'tan aldığı ilhamla bu varsayıma meydan okur. Ona göre algıladığımız bütün bu evren zihnimizin bir ürünüdür. Zaman, mekan ve nedensellik gibi temel kategoriler dünyanın kendisinde bulunan özellikler yerine bizim dünyayı anlamak için kullandığımız zihinsel gözlüklerdir. Dolayısıyla deneyimlediğimiz her şey gerçeğin kendisi yerine zihnimizin oluşturduğu bir resimdir. Bu gerçeğin üzerini örten bir perde, bir Vorstellung yani tasarımdır. Eğer gördüğümüz dünya gerçeğin sadece bir perdesi ise o perdenin arkasında ne var? İşte Schopenhauer felsefesinin en temel ve sarsıcı kavramı burada devreye giriyor. İrade. Ancak bu bizim günlük dilde kullandığımız kişisel irademiz, yani yarın spora başlama iradesi gibi bir deneyimle karıştırılmamalıdır. Schopenhauer'ın iradesi evrensel, tek ve bölünmez bir güçtür. O kör bir yaşam güdüsüdür. Amaçsız, akıl dışı ve doymak bilmez bir enerjidir. Bu irade her yerdedir. Bir bitkinin çatlak asfalttan güneşe doğru uzanmasını sağlayan güç odur. Bir aslanın ceylanı kovalamasına, bir nehrin denize akmasına neden olan itki odur. Bir mıknatısın demiri çekmesindeki gizemli kuvvet de insanın kalbinde atan arzu da aynı evrensel iradenin farklı görünümleridir. Bütün varlıklar bu devasa ve kör gücün sahnedeki oyuncularıdır. Her biri farkında olmadan bu doymak bilmez yaşama isteğinin emirlerini yerine getirir. Bizler aklımız ve bilincimizle kendimizi özgür sansak da aslında bu devasa irade okyanusundaki küçük dalgalar gibiyiz. Felsefe tarihi boyunca zihin ve beden, özne ve nesne arasındaki ilişki hep bir tartışma konusu olmuştur. Schopenhauer bu gerilime kendine özgü bir çözüm getirir. Bedenimiz bu dünyadaki diğer tüm nesneler gibi bir tasarımdır.
Onu görürüz, ona dokunuruz. Ancak bedenimizin özel bir durumu vardır. Biz onu aynı zamanda içeriden de deneyimleriz. Açlık, susuzluk, arzu gibi hisler bize perdenin arkasındaki o kör iradenin doğrudan fısıltılarını iletir. Bedenimiz, iradenin görünür hale geldiği yerdir. Bu yüzden insan hem dünyayı tasarlayan bir özne hem de iradenin kölesi olan bir nesne olmanın trajik gerilimini yaşar. Aklımız bize bir yol gösterir ancak iradenin kör itkileri bizi başka bir yola sürükler. Schopenhauer'ın sisteminde yaşamın neden acıyla dolu olduğu sorusunun cevabı basittir. Çünkü yaşamın özü iradedir ve iradenin doğası sürekli istemektir. İstemek ise bir eksiklik halidir. Bir şeyi arzuladığınız an aslında ona sahip olmadığınızı ilan edersiniz. Bu eksiklik hissi acının ta kendisidir. Dolayısıyla varoluşun temel durumu tatmin veya huzur yerine eksiklik ve acıdır. Bir arzu giderildiğinde ne olur? İrade asla durmaz. Hemen yeni bir arzu, yeni bir eksiklik yaratır. Bu sonu gelmeyen bir döngüdür. İnsan sürekli bir şeyler isteyen ve bu yüzden sürekli acı çeken bir varlık olmaya mahkumdur. Schopenhauer bu durumu açıklamak için güçlü bir metafor kullanır. Hayat sarkacı. Hayat bir sarkaç gibi iki uç arasında durmaksızın salınır. Sarkacın bir ucunda ıstırap, yani acı vardır. Bu bir şeyi arzuladığımız ama ona ulaşamadığımız zamanki halimizdir. Açlık, yoksulluk, karşılıksız aşk, ulaşılamayan hedefler bu kutbu temsil eder. Peki sarkaç diğer uca ulaştığında, yani arzuladığımız şeye kavuştuğumuzda ne olur? Orada bizi mutluluk mu bekler? Schopenhauer'a göre hayır. Orada bizi can sıkıntısı bekler. Arzu doyurulduğunda itici güç ortadan kalkar ve geriye anlamsız bir boşluk hissi kalır. Hayat bu iki kutup arasında gidip gelmekten ibarettir. Mutluluk ise acının bittiği ama can sıkıntısının henüz başlamadığı o kısacık anlık geçiş anıdır. Sürekli bir durum asla olamaz. Schopenhauer bu acı dolu varoluşu sadece bireysel düzeyde analiz etmez. İnsan ilişkilerinin doğasındaki trajediyi de kirpi ikilemi adını verdiği ünlü bir benzetmeyle anlatır. Soğuk bir kış gününde bir grup kirpi donmamak için birbirine sokulur. Ancak yaklaştıkça dikenleri birbirine batar ve canlarını yakar. Bunun üzerine ayrılırlar ama bu sefer de soğuktan rahatsız olurlar. Tekrar yaklaşırlar, tekrar yaralanırlar. Hayatları bu iki acı arasında gidip gelmekle geçer. İnsanlar da böyledir. Yalnızlığın soğukluğuna dayanamayıp birbirimize yaklaşırız. Ama yakınlaştığımızda karakterlerimizin sivri uçları, egolarımız ve beklentilerimizle birbirimizi yaralarız. Bu yüzden insanlar ne tam olarak birlikte ne de tam olarak ayrı kalabildikleri sürekli bir huzursuzluk içinde yaşarlar.
Peki iradenin bu tiranlığından bir kaçış yolu var mıdır? Schopenhauer bize birkaç yol sunar. Bunlardan ilki ve en erişilebilir olanı sanattır. Bir sanat eserinin karşısına geçtiğimizde, örneğin bir manzarayı veya bir heykeli hayranlıkla seyrettiğimizde olağanüstü bir şey olur. O an için kişisel arzularımızı, endişelerimizi, planlarımızı unuturuz. İsteyen bir varlık olmaktan çıkar, saf bir bilen özneye dönüşürüz. Sadece seyrederiz. O an iradenin esaretinden geçici olarak kurtulduğumuz, acının ve can sıkıntısının olmadığı bir huzur anıdır. Schopenhauer'a göre sanatlar içinde en yücesi ise müziktir. Çünkü diğer sanatlar dünyanın idealarını yani iradenin yansımalarını taklit ederken müzik iradenin kendisini, onun ritmini, arzusunu ve acısını doğrudan ifade eder. Bu yüzden müzik dinlerken evrenin kalbinin atışını duyar gibi oluruz. İkinci kaçış yolu ahlakidir ve merhamet duygusundan geçer. Normalde her birey dünyayı kendi egosunun merkezinden görür. Herkes kendi acısını en büyük, kendi arzusunu en önemli sayar. Ancak bir an durup etrafımızdaki diğer varlıklara baktığımızda onların da bizimle aynı kör iradenin esiri olduğunu fark ederiz. Sokaktaki dilencinin de, lüks içindeki zenginin de, bir hayvanın da aynı doymak bilmez isteğin ve acının kurbanı olduğunu anladığımızda ego perdesi aralanır. Bu farkındalık evrensel bir merhamet duygusunu doğurur. Başkasının acısı kendi acımız haline gelir. Bu egoizmden kurtulup tüm varlıklarla bir olma halidir ve iradenin bireyselleştirici gücüne karşı bir zaferdir. Schopenhauer'ın sunduğu en radikal ve nihai çözüm ise iradenin tamamen inkarıdır. Bu yaşama isteğinin kendisini bilinçli bir şekilde reddetmektir. Bu yolu seçen kişi dünyevi zevklerden, arzulardan, hırslardan ve bedensel isteklerden tamamen vazgeçer. Bu bir çileci, asketik yaşam tarzıdır. Schopenhauer bu idealin en saf halini Budist ve Hindu bilgelerin yaşamında bulur. Onların hedefi arzu ateşini tamamen söndürerek nirvana'ya yani mutlak hiçliğin huzuruna ulaşmaktır. Bu irade üzerinde kazanılacak nihai zaferdir. Ancak Schopenhauer bu idealin ne kadar zorlu olduğunu bilir. Hatta kendisinin de iyi yemekten, sanattan ve konfordan hoşlanan, bu ideale uygun yaşamayan biri olduğunu dürüstçe kabul eder. Schopenhauer'ın fikirleri ölümünden sonra felsefe dünyasında büyük bir etki yarattı. Kendisinden sonra gelen pek çok düşünürü derinden etkiledi. Friedrich Nietzsche gençliğinde onu bir eğitmen olarak gördü ve kendi güç istenci kavramını Schopenhauer'ın iradesine bir cevap olarak geliştirdi. Psikanalizin kurucusu Sigmund Freud, Schopenhauer'ı okuyup okumadığı tartışmalı olsa da Freud'un bilinç dışı id kavramıyla Schopenhauer'ın kör ve akıl dışı iradesi arasındaki benzerlik çarpıcıdır. Her ikisi de insan davranışlarının temelinde aklın kontrolü dışındaki ilkel güçlerin yattığını savunur.
Felsefenin yanı sıra Schopenhauer'ın düşünceleri sanat ve edebiyat dünyasında da geniş yankı buldu. Besteci Richard Wagner onun felsefesinden derinden etkilendi ve operalarında bu karamsar ama tutkulu dünya görüşünü müziğe döktü. Yazar Lev Tolstoy, Savaş ve Barış'ta tarihin akışını yönlendiren bireysel iradeler yerine kolektif ve kör bir güç olduğu fikrini işlerken Schopenhauer'la paralellik gösterir. Thomas Mann, Franz Kafka, Marcel Proust gibi 20. yüzyılın dev yazarları eserlerinde insan ruhunun huzursuzluğunu, arzunun trajedisini ve varoluşsal sancıyı işlerken onun izinden yürüdüler. Schopenhauer'ın felsefesi günümüz dünyasını anlamak için de bize bir takım araçlar sunar. Tüketim toplumu sürekli yeni ürünler ve deneyimler vaat ederek iradeyi kamçılar. Reklamlar bize sürekli bir şeylerin eksik olduğunu ve mutluluğun bir sonraki satın alımda gizli olduğunu dayatır. Sosyal medyadaki bitmeyen beğeni ve takipçi arayışı, başkalarının onayı üzerinden var olmaya çalışan iradenin modern bir tezahürüdür. Sürekli meşgul olma, sürekli bir şeyler yapma takıntımız, can sıkıntısının o korkutucu boşluğundan kaçma çabamızdır. Varoluşsal psikoloji ve bazı terapi ekolleri de insanın anlam arayışını ve hayatın kaçınılmaz acılarıyla yüzleşme gerekliliğini vurgularken Schopenhauer'ın açtığı yolda ilerler. Sonuç olarak Schopenhauer'a göre dünya zihnimizin bir tasarımıdır. Bu tasarımın arkasındaysa her şeyi yöneten kör, doymak bilmez bir irade vardır. Bu irade doğası gereği sürekli istediği için yaşamın temel dokusu acıdan oluşur. Bu acı denizinde mutluluk yoktur. Hayatımız ıstırap ve can sıkıntısı arasında salınan bir sarkaç gibidir. Bu tablo ilk bakışta umut kırıcı görünebilir. Ancak bu madalyonun sadece bir yüzüdür. Schopenhauer'ın felsefesi, günümüz insanının neden her şeye sahipken bile bir türlü tatmin bulamadığını açıklayan güçlü bir teşhistir. Sürekli daha fazlasını istemeye programlanmış bir sistemde mutluluğu bir varış noktası olarak görmek en başından kaybetmektir. Schopenhauer'ın düşünceleri bizi bir depresyon çukuruna itmeyi amaçlamaz. Aksine gerçekçi olmaya davet eder. O sahte umutlar satmak yerine oyunun kurallarını bize gösterir. Mutluluğun peşinden koşmanın getirdiği yorgunluktan kurtulduğumuzda belki de daha sakin ve anlamlı bir varoluşa kapı aralayabiliriz. Kanalımıza destek olmak isterseniz videolara yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.